Efendim Mahur Hanım.
Maraşlı neredesin? Geliyor musun?
Evet yoldayım, geliyorum.
Tamam, evdeyim, bekliyorum seni.
Peki, peki tamam. Birazdan oradayım.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Bana yardım etmen lazım.
Ne konuda?
Ömer, babamın eski ortağı.
Şu savaşın bahsettiği mesele mi?
Evet. Dün gece biraz araştırdım. Adamın cesedi hiç bulunamamış.
İlginç.
Çok. Korkuyorum Maraşlı. Kötü bir şey çıkacak bunun altından hissediyorum. Dün biraz Sadık abinin ağzını arayayım dedim. Bir şeyler anlattı ama ikna olamadım. Araştırabilir misin?
Ben dedektif değilim bayan.
Dedektif olmadığını biliyorum Maraşlı. Ama belki bir, bir iki tanıdığın vardır, sorabileceğin birileri vardır. Ne olur yardım et bana.
Bakarız. Sorarım bir iki kişiye.
Peki Zeliş'i de alıp buraya taşınsan olur mu?
Olmaz bayan. Nasıl olsun? Seni şurada mutlu. Olmaz o iş.
Yalnız kalmak istemiyorum. Korkuyorum.
Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Günaydın dede.
Günaydın aslanım. <laughs> Dedesinin aslanı. Ne haber?
Okula gideceğim birazdan.
Hadi git bakalım.
Hadi doğru kahvaltıya.
Bana bak. Kahvaltını adam gibi et.
Tamam.
Gözüm üstünde. İlhan uyanmadı mı daha?
Birkaç saat oldu çıkalı baba. Şirkette özel misafirlerle toplantısı varmış. Ben de Ozan'la telefonda konuşurken duydum.
Allah Allah. Benim niye haberim yok?
Sadık. Sadık diyorum.
Ne var Nurhan?
Neyin var? Topla kendini.
Mahur'un bu işi sorması hiç iyi olmadı Nurhan.
Saçmalama Sadık. Kaç yıl geçti üzerinden? Neyi öğrenebilir ki? Renk veriyorsun. Verme.
Ellerine sağlık Nurhan Hanım.
Afiyet olsun. Bu da pek dolanır oldu buralarda.
Mahur'dan değil ama bu Maraşlı'dan daha çok korkuyorum Nurhan. Bakışları bakış değil. Adam öyle bir bakıyor ki insanın içini okuyor.
Saçmalama Sadık. Ha senin de konuşasın var.
Onca yıl bu yükü sırtımda taşıdım ben.
Kapat bu konuyu. Bir daha da açma.
Vay Maraşlı abim günaydın.
Günaydın İsmet kardeş. Nereye böyle?
Alışverişe. Nurhan Sultan sağ olsun kocaman bir liste hazırlamış. Şimdi öğlene kadar dolaşacağız her şeyin en doğalını bulmak için.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi sağ olasın. Aa telefonu unuttum. Abi telefonu unuttum da hemen.
Hadi gidelim hemen.
Bir yere mi geç kaldık?
Hayır. Evde durdukça daralıyorum. Dün gece de uyuyamadım zaten. Kesin Firuzan ya. Kesin nefret ediyor zaten o benden.
Peşin hükümlü olmamak lazım.
Yok. Sen tanımıyorsun onu. Ondaki hırs kimsede yok. Babama da kafese aldı zaten. Alo Nevra Hanım, iyi günler. Çok acil buluşmam lazım sizinle. Evet, konuşmamız lazım. Gelince anlatırım. Bugün olur mu? Tamam, yarın da olur ama en geç yarın olsun lütfen. Saati falan hiç önemli değil benim için. Tamam, haber bekliyorum sizden. Sağ olun.
Kimle konuştunuz?
Psikiyatristimle. Biriyle konuşmaya ihtiyacım var.
Öyle ama konuşmasaydınız keşke.
Ne demek keşke konuşmasaydınız? Ne yapacağım peki ben? Ya bana ailemden birinin beni öldürmek istediğini söylüyorsun. Farkındasın değil mi? Ben böyle bir şeyle nasıl kendim başa çıkabilirim?
Riskli. Ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi.
Hayır, benim biriyle konuşmam lazım.
Tamam. Benimle konuşun.
Tamam. Dün bütün gece uyuyamadım. Sürekli kabus görüp durdum. Her ihtimali sorguladım. Kim, neden, nasıl, niye böyle bir şey yapmış olabilir? Ben birine bir şey mi yaptım diye düşündüm. Ya babamsa, ya İlhan abimse, ya Necati abimse diye düşünmekten kendimi durduramıyorum, anlıyor musun? O ilaçlara da geri dönmek istemiyorum. Daha önce kullandım ben onları. Tam geri zekalı gibi yapıyor insanı. Hissiz bir et parçası gibi ortalıkta dolaşıyorsun. Ayrıca bu soruların cevabını bulmaktan da çok korkuyorum. Çünkü bunlarla nasıl baş edeceğim konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Yani anlayacağın kendimi öldürmekten korkuyorum, anladın mı? Ee, konuştum işte, bir şey demeyecek misin?
Geçer.
Geçer. Geçer tabii, ben niye hiç böyle düşünmedim ki?
Temiz hava almak ikimize de iyi gelecek. Hadi inin. Hadi.
Seni ilk gördüğüm anda senden hiç hoşlanmamıştım. Çok kaba ve görgüsüz bir adam gibi gelmiştin bana.
Şimdi ne değişti?
Hiçbir şey. Hala çok kabasın.
Aslında kaba biri değilim. Rol yapmıyorum sadece. Kendim gibiyim. Daha önce de söylemiştim bunu size.
Ne garip. Şu an etrafımda tek güvenebileceğim insan sensin.
Belki de.
Ama içimden bir ses bunu yapmamam gerektiğini söylüyor.
İçinizden gelen seslerin doğru olmadığını birçok kez gördük bayan.
Kim bu ya? Yani neden? Neden bu kadar nefret ediyor benden? Beni öldürmek isteyecek kadar ne yapmış olabilirim ki ben birine?
Böyle üzülüp, sitem edip ağlamak da olmuyor. Yormayın kendinizi.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü ben de aynılarını yaşadım.
Ben rahatlıyorum ama.
E tamam, normaldir, bayansın sen.
Bak bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım.
Tamam.
Hadi gidelim, geç kalacağız.